Siko dodge'layamadı bu arada. Engellemedi ama xfl0ud'dan harika bir headshot. P250 ile beraber entry aldı. Connector'dan gidecek oradan B'ye doğru. Siko. Evet, shotlara bak xfl0ud'dan. Çocuğa niye vermiyoruz P250'yi? Parçaladı resmen B site'ı. Malta kaldı. imorr geldi ve onda imorr vuruyor. Smoke var. Imorr çıktı. Hemen altında Ins var ve C4 düştü. CZL iyi vuruşlar var Ins'ten. Takas yok. Heads geldi. woxic B tarafında. O da biraz hasar aldı. Calyx almış, düzeltiyorum. Woxic kaldı Connector'da. Biraz kör bir hücum ettik. Woxic Ins'i buldu. Şimdi canlar yarım Siko ile beraber Heads'te. En azından bir tanesinin dinkli olduğunu biliyoruz. Ona kutudan çünkü bir eşler attık. Ama arkadan beklemeyecek woxic bu kadar hızlı ve o Siko. Imorr'dan güzel takas var. Şimdi B'yi hızlandırmaya çalışacağız. Backside'da hala Heads var. imorr. Şöyle smoke arkası spray. Uf. Fena niyet geldi yalnız üzerine. Şimdi bir tane flash peek gönderdi. Default arkasına doğru. Bir tane daha. Ama Klim arkası çok kalabalık. Bu arada güzel spray fakat woxic'in cevabı var ama Alistair yine. Güzel bir headshot'la beraber Siko'yu buldu. Şimdi B'yi hızlandırırsak işler karışır ama Ins'ten güzel yardım. Şimdi Heads default pozisyonun hemen arkasında. Tam ortada duruyor. A1S var. Zor spray'dir ama iyi flash yardımı geldi. Ins'ten kendi arkadaşını da kör etti belki ama. Şimdi ilk kutu arkası xantares var. Onu biliyorlar. xantares yakalandı. imorr da yakalanacak. Sonra bir arkasına. Şimdi açıdan çıkacak ve woxic çok iyi başladı. Alistair'i yakaladı. Ivy arkasında ikinci oyuncuyu gördü. xantares bu arada Ins'i bulmuş. Sanırım B'den bir boost mu yaptık diye bakıyorum. Önden mi yakaladık? Oo, ayağından vurdu ya da duvarla karışık. Malta woxic'i bulsa bile avantajımız var. Bir oyuncu da vurduğunu belki tahmin ediyor olabilir. Yalnız imorr çok ses yapıyor. Biraz dikkatli olması lazım. Çünkü tek başına orada biraz arkada Calyx. Enteresan bir smoke. Smoke da atamadı. Bu arada yalnız xfl0ud çok rahat girdi. Klim arkası ikinci oyuncu da gördü. O xfl0ud harika bir kontrol. Hemen atladı. Onu duymadık yalnız Molotov'tan. Xantares'in sırtı görünüyor. xantares vurduğunu sandı. Neyse ki yani vurduğunu. Şöyle ortaya doğru bir tane flash bırakacak. Altlı üstü güzel bir açı var ama daha flash patladı. Kurdu çıktı oradan. Ve boost'tan yalnız Ins harika bir headshot geldi. 4 oyuncu da A tarafından gelecek. Arkalayan kimse yok. 3 oyuncumuz silahları iyi, pozisyonları iyi, canları iyi. Xantares'ten kötü bir smoke yalnız o sağda patladı. Şimdi Ninja için Heads. Smoke attı. Ninja'ya bastı. Hasar aldı biraz xantares. Çözmedi, fake attı. İyi oldu bu. Zaman kaybediyorlar. Heads bu arada imorr'u yakalamış yalnız ve bir. Bu arada çıktı. Calyx 1-2 mermi denemesi var. Buldu aradan çok güzel kill. Heads kaldı quad'da. Heads'e hemen bir takas gerekiyor. imorr yerden silah aldı. Bir tane flash'ı var. Connector gelecek ama Ins'in çok iyi yardım geldi Connector'a. imorr Heads'i vursun denedi, olmadı. imorr Malta'yı yakalasa bile Ins'ten yine bir cevap. woxic 41 can.
Zor bir pozisyon woxic. Klima yanından Alistair geldi. Ortadan rush geliyor. Xantares'ten Rende geldi. Calyx bu arada B tarafından iki oyuncuyu yakaladı. Tertemiz. Gelmemiş. Ivy atmışız. Bir tane de oraya attık. Sağdan çıktı Malta. imorr geri çıktılar. Dink'i attı ama xfl0ud'un yardımı da var. Xantares de Alistair'i yakalayınca A tarafı bomboş. Yani bu A savunması zayıf arkadaşlar böyle duruş olarak. Yani çok iyi vuruşlar yapmanız lazım. Kaçabilmeniz lazım. Bu arada Imorr'a bir Acı Bekir lokumu gelmiş. Yutuyorum. Calyx. Calyx. Default arkası Malta operasyon. Evet, güzel. Calyx çok dikkatli. Default arkasında biliyor. Klima arkasında da Siko var. X de yakalandı. Rahatlıkla B'ye girdi. Çok daha dikkatliyiz bu kez. xfl0ud bir tek Alistair'e düşmüş. O da mid tarafında. Güzel Molotov. Aman. Aim punch. Alistair'i düşürüyor ama Ins yine backside'da. CT'ye yakın. 1 vs 3 pozisyon. O silahları vermek istemiyoruz. imorr bu arada connector'a kadar gitti. Ins'in nerede olduğunu anlamadık mı bilmiyorum. Evet, yani CT olduğunu düşünüyoruz ama imorr ve imorr. Xantares böylece ortalığı karıştıracak. CT'ye bir Molotov. Sahibi. O bu arada woxic Alistair'i bulmuş A rampadan. Bu oyunu açabilir şimdi. B tarafında imorr çok iyi sızdı. Buraya bakmaz kimse. Ama ses yaptık galiba. Ses yapınca dikkatli olabilir ama ona rağmen imorr sızdı. Head'se headshot'ı gönderdi. B'yi açtı. Bu arada bu hala fake aslında. B'ye girmeyebiliriz yani. A tarafına hala yakın oyuncularımız var. Ama şimdi xantares C4'ü getiriyor. Bir çıkış flash'ı geldi. Çok güzel flash peek. Malta takası alsa bile onu Calyx bulur mu? Bulamadı. Aman. Xantares kaçırmıyor. 2 round kalacak bundan sonra. Oraya doğru woxic cross'tu ve woxic Ins'i buldu. Çünkü xfl0ud bu kez hemen mid kutusuna yerleşti. Bu arada Malta pushlamış. Yani tabii Renegades roundları kaybedince artık ekstra bir şeyler denemek istiyor. Hats'de xfl0ud'u yakalarken fark ettik midde. Yani bir B, A'dan push, bir mid'den push. Biraz erken kaybettik oyuncuları. Evet, son kalan Calyx olacak. B tarafına güzel bir headshot. Tabii ekonomileri yok. Yani Buğra burada bir 3 vursa iyi olur ama almadı. Oraya bakarlar mı? Bakmadılar ama ikincisi baktı. Ah, Alistair bakmasa. Oradan en az 2 kill vardı. Malta hala B tarafında, aman. xfl0ud'un kafayı açtı bir anda. xfl0ud default'a kadar çekildi. Yani şu an hani onlar çok bir şey yapmadan biz iki oyuncu kaybettik gibi oldu. Biraz önden karşılamak istedik. Hani toplu hücum yapacaklar diye.
Şimdi 4 oyuncu B'ye yaklaşıyorlar. Woxic bu fightları sever P2000'de ama o çocuktan güzel bir vuruş. Klim arkası xfl0ud o canla takası aldı. 2 vs 2'ye getirdi. Round'u XANTARES'e bıraktı. C4 geçmedi. Alistair. Headshot'tan bulamadı o kill'de xantares. Sağdan gelmeye devam ediyor Heads. Yani acaba silahlılar mı, force'lar mı? Çok kolay kaybettik imorr'u. Hasar da veremedik. xantares hala orada. Heads'i gördü ve yakaladı xantares. İyi de çıkana doğru. İçine girer mi? Üstüne çıkacak. One way kullanacak. Yanından ilk oyuncu geçti. Kaçırdı ilk oyuncuyu. Smoke'tan vurarak kaçtı. Bu arada takım arkadaşı vurmuş. Neler oluyor bilmiyorum ama xfl0ud Ivy'den gelip 2 kill. Takım arkadaşından da bir yardım. Siko'muzdan. Ins 62 can. Son kalan oyuncu olacak. XANTARES'e iyi bir headshot attı. Ivy tarafında hala Calyx var. Onu beklemiyor olabilir. Çünkü orada xfl0ud var sanıyordu. Calyx smoke arkası. Güzel bir spray. Hemen bir boost gelmesin diye bir tane molotov bırakıyor. Üf. Ins. Ekstra vuruş devamı gelmemesi lazım. xfl0ud'a yardım gelmesi lazım. xfl0ud güzel spray. Onu da vurdu. Olmadı. Woxic orada. Woxic'in toparlaması lazım bu az canlıları. İlkini vurdu. Side tarafa geçen Siko var. Bir tane molotov bırakıyor ki. Ama biz de o net bıraktık. Hop bir Acı Bekir lokumu. Heads orada. Orada imorr vurdu. Imorr. Molotov arkası. Çok önde kaldık yani. Ne önde kaldık ne arkada kaldık. Şondu. Yakalayabilir mi? Calyx yakaladı. 3 vs 3'e geldi. Calyx'te bir smoke var. Ninja için kullanabilir ama Ivy'ye mi atacak? Ivy de atabilir. Ivy'ye bir flash. Woxic'ten evet. Smoke Ivy'ye kullandık. Şimdi arkadan gelen kimse yok. En büyük sıkıntı bu. Direkt aim fight'e gireceğiz. Sandbox'taki oyuncuyu çıkaramayacağız oradan. Ninja'ya smoke'umuz kalmadı. Kafayı görüyor oradan woxic ama tabii gömdü şimdi Heads. xfl0ud çok güzel bir spray daha. Woxic birebir kiti var. O yüzden zamana var. Üstüne koşacak. Timing gerekiyor. Heads burada iyi zaman geçirdi yalnız. Ve üzerine bir de kill. Of, güzel nade. Ins'in kafasında patladı. Calyx solda güzel reaksiyon Ins'e. Bir an fark etmemişti. Şimdi bir tane smoke bıraktı. Çıkmaya çalışacak oradan. Ivy tarafı imorr. Ah. Siko'nun hızlı takası. Bu fake'ti B tarafında. Hatta üzerine Malta vurmaya devam ediyor. C4 A'ya geldi. 15 saniye var. xantares C4'ü vurursa işler karışır. Vurdu. Yana yana düştü. xfl0ud'un yakalaması lazım işte, doğru hareket bu. Yani C4'ü aldı. Heads'ten bir kill daha geldi. xfl0ud orada. Ivy tarafından timingi yaptı. İlk kill aldı. Hemen bir smoke bıraktı. İkinci oyuncu da yakaladı yerden. Silah da alıyor xfl0ud. Yaklaşmadıklarını söyledi yalnız. Heads bir tur attı. Ivy'den ve xfl0ud. Rakibinden bir adım önde. 3 kill birden. Son kalan Malta. Ivy'ye kadar dolaşmış Malta.
xfl0ud'u buldu. İkinci oyuncuyu bilmiyor bizim. Şimdi wallbang'lerle beraber fark etmiş olması lazım. Calyx'in kiti var. Çok acele etmemize gerek yok. Calyx çok ciddi hasar bıraktı. Calyx yakaladı Calyx. Geldi Calyx. Site'e kadar geldiler. Calyx'in yardımı çok iyi. Calyx ilk kutu arkasına bakmaya devam ediyor. xfl0ud'un da yardımı gelmiş. Calyx hemen smoke'la kapattı orayı. xfl0ud yine oralarda. Bir molotov yardımı geldi. İkiliden iki kill daha geldi. Son kalan INS ve 15-11. Woxic ölmedi, şanslı. Bir saniye önce yakalanabilirdi. xfl0ud'un yine yardım var. xfl0ud bugün her yere yardım ediyor. 21 kill'de. Calyx bu arada wallbang'de Malta'yı bulmuş. Artık 5 vs 2. INS'le beraber Alistair kaldı. INS fight. <laughs> Calyx ses açıklı müzik geliyor arkadan. Ha, şimdi kapattılar. Connector kontrolünü Malta geliyordu ama xantares tek mermiyi gönderdi. Şimdi Heads yaklaşacak. xantares jungle'da. Giriçiklerle beraber bir türlü istediği hasarı veremedi. woxic geldi. Yalnız o da bir headshot dedi Alistair'dan. Connector'a Calyx'ten bir cevap var. Çok kaos bir round. Bir aim fight. 3-4 Connector xfl0ud'dan bir headshot daha geldi. Son kalan Alistair. Onun Connector tarafında olduğunu biliyoruz. CS bir alt taktiklerinden bir tanesi yani. Herkes bir yere koşsun. Farklı bir yere bomba kurmaya çalışalım. Imorr'dan güzel spray ama M4 düştü. Tabi bunu bilmiyor ama birazdan Alistair site tarafına atladı. C4'ü kurdu. The bomb has been planted. M4'ü alacağız tekrar. En azından onlar da Glock'larla en azından bombayı kurmayı başarmış oldular kendileri için. Woxic'ten headshot. Kötü oldu. Önünü kapattı imorr'un. Kendi açısını kapattı. xfl0ud'dan bir takas. Jungle'a kadar geldi. xantares tahmin ediyor. xantares onu vurunca avantajı geri aldık rakipten. INS hala apartmanda. xantares oraya bakalım. Dikkatli mi çıkacak? Şimdi üzerine Molotov gelecek. O xantares çıkaracak oradan. Smoke var. Xantares'ini hemen söndürdü. Çıktı oradan. Calyx Xantares'e bu arada ciddi bir hasar gelmiş. Calyx hala ticket'ta. Calyx yalnız bilmiyorlar. Calyx yakalayabilir gibi çıktı. Default plant'i vurdu. Bu çok iyi oldu. Hiç ticket'ı beklemediler. Şimdi arkadan rampadan xfl0ud geliyor bu arada. xfl0ud. xantares. Siko şimdi under'dan gelecek. Rahat killer. Eko'da top mid'den kolay fragler uzak mesafe rifle'lar için. INS bu arada bir tek göndermiş. Uf. Siko da gönderebilirdi. Aman. Woxic hata yap. Oo, bu arada güzel one way bir smoke var woxic orayı çok iyi kullandı. Woxic ikinciyi de vurdu. Anlamadılar nereden vurduğunu. Pilottayken yardım geldi bu arada Nate'le beraber ve xantares o kill aldı. Aman imorr bir göğüs kontrol. Aman yani imorr smoke'a sızacak. Üf. Tamam hocam. O 29 mermiyi de kullanırsın artık sonradan.
Şimdi 2 vs 2 bu arada. Bu kadar hani timing vesaire oldu ama çok da kriz yok bizim için. Şimdi Calyx sesleri duydu. Atlayan oyuncu Firebox'a saklandı. Oradan beklemeyebilirler ama ooo, Inspire Fire çıktı. XANTARES, düzeltiyorum. Calyx bu kadar yakın olmalarını beklemiyordu. Şimdi xfl0ud BM4 aldı. Firebox'tan geçen ilk oyuncuyu gördü CT'ye doğru. STYKO info almış olması lazım zıplarken. Çok da emin değilim. Molotov vardı ama evet, galiba var. Çünkü ticket'a bakıyor. Şimdi o smoke kendisinde kullanabilir yalnız xfl0ud. Rampayı gördü. Ah, rampayı çalışabilir mi? Şu an timing yapacak. Çıktı. Connector'ı vurdu. İkinci oyuncuyu vurur mu Malta? Önce Keleşliği görseydi timing olarak AP'de vururdu ama bu arada ayağı görünüyor. imorr tekrar durumu toparlıyor, 2 vs 2. Evet, rampadan yardıma gelecek. 30 saniye kaldı. Palas'ta Ins var ama bu fight'ı kabul etmeyebilirdi imorr. Hem bir açık avantajı var rakibinin hem de imorr oturdu, oraya bir sprey attı. xfl0ud. Ins orada. Ins'i gördü. xfl0ud'dan güzel bir vuruş. Heads'in de oralarda bir yerde olduğu belli. xfl0ud bir geri koşma sesi yaptı ama Heads bunu yememiş olabilir. Çünkü direkt oturmuştu zaten C4'e. Öne kurdu. Rampaya kaçırmadı aslında xfl0ud. Eğer olur da sandviç ve ticket'ı checkleyerek giderse ki gördü ticket'ı. xfl0ud bir iki mermi gönderdi. Rakibinin kafasını görmeye devam ediyor. 6 mermisi var ve xfl0ud. Molotov'lar gelecek. xantares bu arada bench'te. xfl0ud 2 kill almış. xantares ikinci kill aldı. Palas'tan gelecekler. xantares çok iyi zaman kazandırdı. xfl0ud'la birlikte Malta Lurk'te Malta döndürebilir mi? Döndüremez. 20 saniye. xantares backside'de. Ins kısaya gidiyor. Calyx bu arada Malta'yı bulmuş. Onda yardımı gelecek. Fena timing oldu. Alistair XANTARES'i backside'da buluyor. Molotov geldi. Short'a doğru kuracak. Ins. Alistair Palas'ta zıpladı çıktı. Calyx ilkini gördü ama imorr. Flash peek'ten önce yakaladı Heads'i. Hemen backside'e çekildi. Aradan görecek, bir tane daha vurdu imorr. xfl0ud'un yardımı var. Imorr vurmaya devam ediyor. Duck Hunt. Hop, son kill de geldi. 2 AWP orada. Of! Imorr'dan 2 yaşa imorr. Tek başına 1 vs 2 attı orada. Dar bir alan. ABR'siyle birlikte. Şimdi Malta çıkmaya çalışacak. Hop hemşerim nereye? Yok, olmadı Calyx. Tam ama şey gibi oldu yani. Hop hemşerim nereye? Caps'iyle uyumlu oldu. Şimdi Ins ve Alistair kaldı. 2 vs 3. Ins hemen Palace üzerine çıkacak. xantares side'da çok iyi flash attı. woxic'ten çok iyi bir flash yardımı var. Alistair'in de yeri belli Tetris'te.
Alistair sürekli çok az can kalıyor ve xantares. Site savunması oyuncu site'e kadar girmek üzere. imorr bu kez olmadı. xfl0ud bench'te. İlk kill aldı. Timing yapacak xfl0ud, harika cevap geldi woxic'le XANTARES'ten. Yani 4-1 tarafında adam var. xfl0ud'dan çok herkes kırmızı ama Ins ciddi bir headshot demiş oradan. Of, Alistair'den çok güzel vuruş. Malta'nın da yardım var. USP'lere dikkat etmek lazım. XANTARES'ten bir cevap. P250 ile 3 vs 4. Can calyx gidiyor şu an. Ama işte USP dikkat etmek lazım. woxic güzel bir headshot. Buradan B'ye döndürülebilir. En azından B'ye döndürme. Heads'i beklemiyorduk ben işte. woxic 1 vs 3 oynaması gerekecek. Of. Hadi woxic. 1 vs 2'ye kadar getirdi. Backside'de bir önce 5 saniye kaldı ama o çocuktan da headshot geldi. Wallbang denemeleri devam. Alistair'e güzel bir headshot geldi. imorr 2 kill almış. Rampada hala Ins var ama Glock'lar da bir yere kadar hocam. XANTARES'ten güzel bir P250 headshot'ı. Malta ve Ins. Yani iki oyuncu düşürebildik. X'in aman hiç gerek yok böyle aksiyonlara. İlk kill aldı. İkinci oyuncu da duymuş olması lazım. Ins de fark etti. Ins geri çıklarla beraber şu an bir saklambaç var. Kazanan Calyx. 2-0. Güzel, sorun yok. X de bakmayabilir. Plant geldi. woxic ticket'ı vurmuş. Heads. woxic bir tane daha vurmuş. Heads saklanıyor şu an Palace altı. Kimse haberdar değil. Heads diyor ki bir ninja yapar mıyım acaba? Yani hiç kimseye vurmasına gerek yok. Ninja'ya oynaması lazım. Ama 5 kişi yaşarken herhalde ninja yaptırmayız diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Geriye doğru saymalar başladı. Neyse ki C4 default'ta değil. imorr. imorr. imorr da geçti. Heads ayarlamaya çalışıyor ama rampada hala woxic var. Heads. Ninja sesini duydu woxic. Run! Window kadar sızdı. Bu arada Alistair buluyor XANTARES'i. Siko sol tarafa geçerse ayaklarını gördü imorr. imorr biraz daha bekleyecek. imorr harika oynadı burayı. İki double peek attılar oraya. Avantaj bir anda bize geçiyor tekrar. xfl0ud sabırlı. B tarafından da bir push gelmedi. Yani genelde buralarda B savunma oyuncuları yaklaşıp hani bir info alır falan. Hani B boş mu gibilerine. Aynen şöyle olduğu gibi selam. Calyx biraz geç fark etti <laughs> ama sıkıntı yok.
Jungle'daki oyuncuyu da gördük. Onun üstüne gideceğiz. Imorr'dan bir headshot daha ve woxic son kill aldı. 15-8, 7 tane. Connector'ı bulursa Under da vurabilir. Connector'a gitti. Yakaladı oyuncu, döndü. Under da vurur mu? Imorr aim almıyor. Basıyor sadece. 2 tane kill. En azından durum 3 vs 3. Side tarafına gelecek. Oraya bakması biraz zor xfl0ud'un. Timing çok önemli. Heads full kör ve atlarken xfl0ud. Headshot da onu yakalıyor. Siko'yu da fark ettiler. Kitchen içerisinde. 3 vs 2. Tüm avantaj bizde. Net kullanımları var. Siko'dan bir flash ve woxic kendi flash'ına gelen oyuncu da yakaladı. İki oyuncuyu birden vurdu woxic ve